أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، أضيق النور بجنتها في كتاب كتاب الخير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Değerli Müslümanlar, İslam'ı din, Müslümanları cemaat, cemaat kılan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz şükürler olsun. Yüce Allah'ın yardımı cemaat halinde olan Müslümanların üzerinde olduğunu Allah Azze ve Celle bizlere bildirmiştir. Yedullahi ma'al cema'a. Tek vücut halinde olan Müslümanlar, kafirlerin en çok korktuğu cemaatler haline gelmiştir. İslam toplulukları, İslam toplumları, Müslümanlar tek vücut halinde olduğu sürece yeryüzündeki tüm kafirlere korku salmışlardır. Allah Azze ve Celle'nin gücünü kafirlere göstermişlerdir. Bu sebepten dolayı Tek vücut halinde olan Müslümanlar, cemaatler, İslam toplulukları her türlü ve sık, her türlü musibet ve sıkıntıyla karşı karşıya kalmaktan asla ve asla geri durmayacaktır. Hangi beldede, hangi toplulukta Müslümanlar bir haldeyse, aralarına tefrika girmemişse, fitne girmemişse muhakkak ki kafirlerin korkulu rüyası haline gelmiş ve kafirlerin tek işi onların arasına tefrika sokmak, onları bölmek, onları parçalamak olacaktır. Tarih boyu bu bu şekilde devam etmiştir. İslam toplumlarına baktığımız zaman yeryüzünün doğusundan batısına kadar Afrika'ya, Anadolu'ya, doğuya, batıya baktığımızda kafir ülkeler Müslüman toplumları tek tek parçalamış, tek tek özgürlüklerini dağıtmış, kısıtlamış ve kendi hezimeti altına almaya çalışmıştır. Müslüman olan Afrika ülkelerine bakın. Batılı ülkelerin girmediği, sömürmeye başlamadığı hiçbir ülke kalmamıştır. Cezayir'e, Tunus'a, Sudan'a, Somali'ye, bütün ülkelere baktığımız zaman bu taraftan Doğu Türkistan'a, Türkmenistan'a, Kazakistan'a, Kırgızistan'a, Özbekistan'a ve diğer Türkiye Cumhuriyetlere baktığımız zaman hepsini bölmüştür ve sömürgesi altına almıştır. Çünkü toplu halde olan Müslümanlar kafirlerin korkulu rüyasıdır. Çünkü Müslümanların bölünmekten uzak durması onlar için büyük bir tehdit, büyük bir korkudur. Bunu kafir topluluğu en güzel şekilde bellemiş ve anlamıştır. Afganistan'a, Irak'a, Suriye'ye, Mısır'a, Filistin'e, Ürdün'e baktığımız zaman hepsi tamamıyla batılı haçlı ülkelerin sömürgesi altındadır. Ve aynı zihniyet, aynı güç, aynı düşünce kendisi ve kendinin emri altında olan Belamlarla Müslüman Türk halkını da bölmeye çalışmaktadır ve çalışmaya devam edecektir. Müslümanın en büyük hedefi özgür bir şekilde Allah'ın rızasını kazanacağı İslam dinini yaşamaktır. Müslümanın tek hedefi ve gayesi bu olması gerekir. Müslümanın tek hedefi ve gayesi bu olduğu sürece etrafında kendisini bölmeye çalışacak, sömürmeye çalışacak, kırmaya çalışacak, zulmü altına çalışacak olan düşmanları asla ve asla eksik olmayacaktır. Allah Azze ve Celle bu zihniyette olan düşmanlara hem dünyada hem ahirette en büyük zulmü tattırsın.
Müslümanlar, Türk halkı, Müslüman olan Türk halkı, samimi olan duruşuyla örnek almış olduğu iman dolu ecdadının yürüyüşünü devam ettirdiği sürece kafirlerin korkulu, korkulu rüyası olmaya devam etmek istiyorsa muhakkak surette demokrasiden, laiklikten, milliyetçilikten, kavmiyetçilikten, hizipçilikten uzak durarak Allah'ın dinine sımsıkı sarılmak zorundadır. Allah'ın dinine topyekün bir şekilde sımsıkı sarılan, sloganları Allahu Ekber olan, sloganları La ilahe illallah Muhammedur Resulullah olan hiçbir toplum asla ve asla özgürlüğünü kaybetmeyecektir. Allah Azze ve Celle bize ve diğer İslam toplumlarına da bu güce sahip olmayı nasip etsin. Eğer biz bu gücü kaybedersek, sloganımız Allah, Allahu Ekber olmaktan başka şeylere giderse, bugün olmadıysa da yarın muhakkak surette bizi de böleceklerdir. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Müslümanlar, Allah Azze ve Celle izzetimizi kaybetmemiz, kaybetmememiz için, gücümüzü, kuvvetimizi kaybetmememiz için kafirlere karşı, İslam düşmanlarına karşı güçlü durabilmenin anahtarını bizlere kendi kitabında bildirmiştir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Allah'ın ipine, Allah'ın dinine toplu bir şekilde sımsıkı sarılın. Tek fert olarak değil, benim senin tek başına Allah'ın dinine sımsıkı sarılmamız bir şey ifade etmeyecektir. Toplu bir şekilde Türkiye olarak, Suriye olarak, Filistin olarak, Irak olarak toplu bir şekilde Allah'ın dinine sarılan topluluklara asla ve asla kafirlerin tuzağı işlemeyecektir. وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ayrılığa düşmeyin, bölüşmeyin, bölük pörçük olmayın, ihtilaf etmeyin. İhtilaf ederseniz kafirler başınıza musallat olur. İhtilaf ettiğiniz şeyleri ön plana tutup, ön plana sürüp de ittifakınızı bozmayın. Toplu halde olun, Allah'ın dinine sımsıkı sarılın. Asla ve asla ne darbeciler, ne hainler, ne zalimler, ne kafirler, güçleri ne olursa olsun, tanklarla gelseler dahi, toplarla gelseler dahi, uçaklarla gelseler dahi asla ve asla sizi bölemeyecekler. Tankların önüne Allah'ın büyüklüğünü ilan ederek, Allah Azze ve Celle'nin izzetini ilan ederek Allahu Ekber nidalarıyla çıkan silahsız insanlar dahi onları helak edecektir. Maksat Allah'ın dinine sımsıkı sarılmaktır. Bizi meydanlarda, bizi meclislerde, mescitlerde bir araya getiren şey Allah Azze ve Celle'nin kelimesidir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah davasıdır.
Eğer ezilmek istemiyorsak, bölünmek istemiyorsak, Müslüman toplumların izzetini devam ettirmek istiyorsak ayrılığa düşmememiz gerekiyor. Tefrikaya düşmememiz gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin kelimesinin altında toplanmamız gerekiyor. Müslümanlar, Müslüman Türk halkı, Müslüman Türk halkı İslam'la müşerref olduğundan bugüne kadar hem kendi içerisinde hem de dünyanın neresinde zulüm altında işleyen, zulüm işlenmişse o Müslümanlara, o İslam kardeşlerine yardımı asla ve asla kesmemiştir. Müslüm, Müs, Türk, Türk halkının ve Türk tarihinin İslam'a girdikten sonra etrafındaki ülkelerde yapılmış olan zulümlere baktığımız zaman en uzak beldelere dahi Türk halkı, Müslümanlar yardımlarını ulaştırmışlardır. Afganistan'a bakın, Çeçenistan'a bakın, Bosna'ya bakın, Ogaden'e bakın, Keşmir'e bakın, Pakistan'a bakın, Irak'a bakın, Suriye'ye bakın. Vallahi bu halkın desteği hiçbir zaman Müslüman kardeşlerinin yardımından uzaklaşmamıştır. Allah Azze ve Celle bu halkın içerisindeki bu samimi niyetten dolayı bugüne kadar bu darbelere ve bu zulümlere karşı göğüs germeyi nasip etmiştir. Kimse zannetmesin ki, kimse zannetmesin ki biz gücümüzden dolayı buna göğüs gerdik. Vallahi Allah'ın bize olan yardımından dolayıdır. Samimi insanların samimiyetlerinden dolayı Allah Azze ve Celle güç kuvvet verdi. Akıl almayacak bir şekilde silahsız insanların tankların, topların önüne, uçakların altına yattığını görmekteyiz. Vallahi Allah'ın yardımından başka bir şey değildir. Bunun devam etmesi için Allah'ın dinine sımsıkı sarılmamız gerekiyor. İslam ümmeti bugün bölük pörçük bir halde olduğundan, tefrikaya ve ihtilafa düştüğünden dolayı İslam'ı anlatacak olan alimlerin dünya menfaati karşılığında dinlerini sattığından dolayı zillet ve ihanet içinde, zulüm altında yaşamaya maruz kalacaktır. İzzetimizi istiyorsak vallahi izzet İslam'dadır. İzzet Allahu Ekber kelimesinde, ya, ya Allah Bismillah kelimesindedir. Bunun altında toplandığımız zaman vallahi düşmanlarımıza galip geliriz. Eğer Allahu Ekber nidaları altında toplanmazsak, dünyaya fesat saçan ve var olduğu sürece dünyaya fesattan geri durmayacak olan büyük şeytan Amerika'ya ve Amerika'nın yandaşlarına, harici ve dahili destekçilerine asla ve asla galip gelemeyeceğiz.
Dünyayı şu an fesada uğratan en büyük düşman, en büyük şeytan Amerika'dır. Bugün şu an ön planda olmuş olan bu isimlerin aslında arkasında vallahi Amerika vardır. Yanı başımızda, kendi bölgemizde, kendi sınırlarımızın içerisinde Suriye halkını bombalar altında helak eden de Amerika'dır. Allah Azze ve Celle tez zamanda büyük şeytan Amerika'yı helak edecek güç ve izzet bizlere nasip etsin. Bunu anlamayı Allah Azze ve Celle, kavramayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Müslümanlar, geçmiş olan günlerde yaşamış olduğumuz bu darbe girişiminin başarısız olmasının en büyük sebebi insanların Allahu Ekber diyerek meydanlara dökülmesidir. İnsanların kafirler tarafından istila edilmesin diye İslam'ı özgür tutmalarındaki niyetten dolayı bu darbe girişimi başarısız olmuştur. Başka hiçbir sebepten dolayı değil. Milyonlarca insanın meydanlara dökülmesi laikliği korumaktan dolayı asla asla değildir. Zannetmeyin ki bu dışarıdaki insanlar laikliği korumak için çıktı. Demokrasiyi korumak için çıktı. Vallahi bu insanlar, bugüne kadar da çıkan insanların yüzde doksan dokuzunun hepsi İslam ayaklar altına gelmesin, annemin başörtüsüne dokunulmasın, babamın sakalına dokunulmasın, mescitlerimiz açık kalsın zihniyetinden dolayı, bilgisinden dolayı, şuurundan dolayı çıktı. Allah Azze ve Celle bu niyette olanların niyetini baki kılsın, bozuk niyette olanları da en yakın zamanda ıslah etsin. Müslümanlar, vallahi bu halkta hayır var. Bu toplulukta hayır var. Muhakkak surette bunlar bizim din kardeşlerimiz, daveti asla asla bırakamayız. Muhakkak surette yanlışları varsa güzel üslupla tashihe gitmeye, düzeltmeye gitmek zorundayız. Müslüman olan Türk halkını basite alanlar vallahi darbe gecesinde ne kadar cesur olduklarını ve niçin meydana döküldüklerini görmüşlerdir. Kim eleştirirse eleştirsin, kim ne derse desin, vallahi bu halk Allahu Ekber diyerek meydanlara döküldü. Ve bu darbe Müslümanların sayesinde, ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber diyen insanların sayesinde defedildi. Allah Azze ve Celle sayılarını ve sayımızı artırsın. Allah Azze ve Celle dinine sahip çıkmayı bizlere nasip etsin. İzzeti ve gücü başka yerde aramaktan Allah Azze ve Celle bizleri korusun. Vallahi izzet ve güç Allah Azze ve Celle'nin dinindedir.
Müslümanlar, Allah Azze ve Celle ayette ve ati'ullaha ve rasulehu, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum. Tartışmayın, ayrılığa düşmeyin, bölük pörçük olmayın, ihtilaf etmeyin, hizipleşmeyin, farklı farklı isimler altında bölünmeyin, toplu halde kalın, aksi takdirde gücünüz gidecektir buyuruyor. Onlarca ayetinde Allah Azze ve Celle cemaat olmamızı, tek vücut olmamızı söylüyor. Vallahi kafirlerin tek gayesi Müslümanların anlayamadığı bu ayetleri anlayıp Müslümanları bölmeye çalışmaktır. Bakın dikkat edin. Bu ayetleri biz anlayamadık. Bu ayetleri Müslümanlar anlayamadı. Bu ayetleri şu an ülkeleri zillet içerisinde bölünmüş, kafalarının üzerinden bombardıman eksik olmayan İslam kardeşlerimiz anlayamadı, bizler anlayamadık. Kafirler anladı, onlar üzerimizde tatbik etti. Kafirler Kur'an'a kulak verdi. Kur'an'da Allah Azze ve Celle müminlere böyle bir kaide vermiş. Onlar anlamadan biz anlayalım dedi ve bizi bölmeye çalıştılar. Vallahi kafirler öyle bir fitne attı ki ortaya, hikmetten ve maslahattan uzak olan, kendisine alim denilen o ilimsiz insanlar çıktı. Falanca cemaat, falanca düşünce, bunlar ihvancıdır, bunlardan uzak durun. Bunlar selefidir, bunlar ehli sünnetin dışındadır. Bunlar sofidir, bunlar şöyledir, bunlar böyledir diyerek İslam toplumunu paramparça etti ve başımıza gelmiş olan zillet bu sebepten dolayı geldi. Ve buradan, buradan bizi bölmeye çalışan, hikmetten ve maslahattan anlamayan, ekranların karşısına geçip insanları cemaatleştirmeye, bölmeye çalışan o ilimsiz insanlara sesleniyorum. Müslümanları bölmeye çalışmasınlar. Biz de bu hususta duyarlı ve hikmetli olalım. Müslümanların bölünmesine asla asla razı olmayalım. Müslümanlarla birleşici, Müslümanlarla beraber olucu şeyleri ortaya koymaya çalışalım. İhtilaf ettiğimiz şeylerin ya üstünü kapatalım ya küçük duruma düşürelim ki ittifak ettiğimiz şeyleri ön plana çıkartarak aynı çatı altında, tek çatı altında toplanmaya çalışalım. Eğer biz bunu başarırsak vallahi Allah Azze ve Celle yardımını bu topluluk üzerinden ve diğer İslam toplumları üzerinden asla asla kaldırmayacaktır. Müslümanlar bakın etrafımıza bakın. Hangi Müslüman ülkesi varsa hepsi zulüm altında. Rusya'nın, Çin'in zulmü altında olan Türkiye Cumhuriyetlere bakın. Amerika'nın zulmü altında olan Arap beldelerine bakın.
Batı'nın farklı sömürgesi altında olan Afrika ülkelerine bakın. Vallahi şu coğrafyada belki özgürlüğü elinden alınmamış tek ülkelerden birisi Türkiye ve bütün dünya ülkeleri Türkiye'nin de özgürlüğünü, huzurunu bozmak için uğraşmaktadır. Ve biz toplum olarak bu iş hükümetin işi, bu iş yukarıdaki insanların işi deyip üzerinizden atmaya çalışmayın. Bu iş Müslümanların işi. Bu iş bizim işimiz. Biz birlik ve beraberlik içerisinde olursak, biz İslam'a sımsıkı sarılırsak, kardeşim bana taş atarsa ben ona asla ve asla taşla cevap vermezsem, onu kabul edici, bağrıma basıcı olursam, vallahi inşallah kazananlar biz oluruz. Biz görmesek de muhakkak surette bu yapmış olduğumuz büyük amelin semeresini evlatlarımız ve torunlar göre, torunlarımız görecektir. Allah Azze ve Celle anlamayı, kavramayı bizlere nasip etsin. Ve yine Allah Azze ve Celle dinimizi, gücümüzü, izzetimizi en üst seviyeye çıkartabilmek için bizlere bir kaide, bir kural söylemekte kitabında. Güçlü olmak istiyorsanız, kafirlerin zulmü altında asla ve asla kalmak istemiyorsanız, sizi bölmeye çalışan darbecilere karşı tek vücut halinde güçlü bir şekilde karşı durmak istiyorsanız, İslam'ın izzetini tüm dünyaya yaymak istiyorsanız, en akimud dine ve la teteferraku fih buyuruyor. Dininizi ikame edin, ayrılığa düşmeyin. Bakın iki kelime. Dini ikame edin, İslam'a sarılın. Her şeyden önce İslam'ı en üstte tutmaya çalışın ve asla ve asla tefrikaya düşmeyin. O zaman hiçbir hile, hiçbir tuzak, hiçbir plan size işlemeyecektir diyor Allah Azze ve Celle. Rabbim anlamayı bizlere nasip etsin. Müslümanlar, İslam en yücedir. Asla ve asla hiçbir şey İslam'ın yüceliğinin üstünde olmayacaktır. Onun için Müslümanlar, hedeflerin, gayelerin en üstü İslam için yapılmasıdır. Planların, projelerin, çalışmaların en üstü İslam için hedeflenmesidir. Hedefimiz, gayemiz, her türlü çalışmamız muhakkak ki İslam adına olmasıdır. Vallahi başka şeyleri ön planda tutarak bizi asla ve asla bir arada tutamayacaklar. Ama İslam kelimesiyle, Allahu Ekber nidalarıyla ancak bu topluluk doğusundan batısına kadar bir halde, bir çatı altında olabilir. Onun için bayraklaştırmamız gereken şey cemaatimiz değil, partimiz değil, grubumuz değil, isimler değil. Bayraklaşılması gereken La ilahe illallah'tır, Allahu Ekber'dir, bu söylemlerdir. Allah Azze ve Celle anlamayı bizlere nasip etsin.
Yüce Allah'tan İslam'ın tüm yeryüzüne hakim olması için bizlere vesile kılmasını temenni ediyoruz. Rabbimizden Roma'yı, bizlerden alınan Endülüs'ü, Amerika'yı, tüm batılı zalim ülkelerin fethi için bizleri kullanmasını, bizleri vesile kılmasını istiyoruz. Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Vallahi bu uzak bir şey değildir. Yeter ki Rabbimize karşı dayanalım, güvenelim, tevekkül edelim ve yapılması gereken şeyi yapalım. Uzak görmeyelim. Allah Azze ve Celle bizlere, bize olmasa da bizim evlatlarımıza İslam'ın tüm yeryüzüne hakim olduğunu göstersin. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'd. Müslümanlar, bütün İslam düşmanlarının Müslümanları bölmek için, Müslümanları sömürge altına almak için geceli gündüzlü, maddi manevi her türlü güçlerini ortaya koyarak bölmeye çalıştıklarını görmekteyiz. Yeryüzünde ne kadar İslam düşmanı varsa, ne kadar İslam'a savaş açmış olan insan varsa, yeryüzünde hiçbir kara parçası kalmasın ki oraya fitnemizi ulaştırmış olmayalım diye planlar yapmaktalar. Bu kadar üst üste yapılan planların karşısında Müslümanlar uyursa, Müslümanlar Allah'ın kendisine takdir etmiş olduğu az eceli en güzel şekilde geçirmek için, geçirmek için dünyasına gömülürse Allah muhafaza, o zaman hem dünyamızı hem ahiretimizi kaybetmiş oluruz. Bunun için Müslümanın uyanık olması, Müslümanın yardımlaşma içerisinde olması, Müslümanın yapılması gereken görevi ve vazifeyi asla ve asla ertelememesi gerekmektedir. Geceli gündüzlü bu insanlar hem bu toplumdaki insanların hem diğer İslam toplumundaki insanların rahat etmemesi için ellerinden gelen tuzakları ve hedefleri, planları yapmaktalar. Allah Azze ve Celle bunları savacak, bunları erteleyecek, bunları ortadan kaldıracak hikmeti, basireti, gücü bizlere nasip etsin.
Allah Azze ve Celle'nin ipine sarılırsak izzeti ve gücü alacağımızdan bahsediyoruz. Asla ve asla aklınıza şu gelmesin. Hangi güç o? Hangi kuvvet? Yani biz hayali bir şeyden bahsediyoruz gibi algılamayalım. Asla ve asla böyle bir düşünce içerisine girmeyelim. Çok uzağa gitmemize gerek yok. Yakın tarihimizde Allah'ın dinine sımsıkı sarılıp toplu bir şekilde ihtilafa girmeden Allah'ın dinini yaşamaya çalışan Osmanlı İslam halifesi bu dediğimiz şeyleri dünyanın dörtte üçüne yaymıştır zaten. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Hocam hayali şeyden bahsediyorsunuz deme düşüncesine girmeye gerek yok. Vallahi Allah Azze ve Celle'nin rızasını almak adına İslam'ı yeryüzüne hakim kılmaya çalışan Osmanlı Devleti bunu önümüze en güzel bir şekilde koymuştur. Gayeleri Allah'ın rızası olan, şiarları İslam olan, yolları Muhammedi yol olan sallallahu aleyhi ve sellem, amaçları gayeleri Allah'ın rızasını almak olan, alimine, ilim ehline saygı duyan, ahkamına, İslam ahkamına, İslam şeriatına saygı duyan bu topluluk, Afrika'dan tutun Avrupa'ya kadar, doğusundan batısına kadar yeryüzüne hakim olmuş bir topluluktur ve biz de kendimizi onlara torun olmakla onlara nispet ediyoruz. Bunun tek bir gayesi, tek bir sebebi vardı. Onların bu şekilde üstün olmasının muhakkak ki Allah'ın dinine sımsıkı sarılmalarıydı. Tefrikaya düşmemeleriydi. Bölük pörçük olmamalarıydı. Rabbim bizlere de nasip etsin. Allah Azze ve Celle izzetimize dönmeyi nasip etsin. Rabbim hem Türk Müslüman halkına hem de diğer İslam toplumlarına karşı planlar yapan, tuzaklar kurmaya çalışan hainlere fırsat vermesin. Kendi tuzaklarını ve planlarını kendi başlarına geçirsin Allah Azze ve Celle. Ve bugün yanı başımızda kafirlerin topyekün bir şekilde saldırısına uğramış olan Halep'i ve Halep'teki Müslümanları Allah Azze ve Celle tez zamanda kurtarsın. Halep'in düşmemesi için, Şam'ın düşmemesi için, kafirlerin ellerine geçmemesi için yapılması gereken ne varsa yapmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Rabbimizden isteğimiz, dileğimiz, Müslümanlara karşı zulmeden, Müslümanların beldelerine, Müslümanların şehirlerine giren, evlerini yıkan bu zalimlere ahiretten önce dünyada aynı şeyi tattırmayı Allah Azze ve Celle nasip etsin. Amerika'da ve Rusya'da ve Amerika ve Rusya gibi Suriye'nin farklı farklı bölgelerinde katliam yapan o ülke, o ülkenin mensupları, vatandaşları rahat bir şekilde hayatlarına devam ederken bizim Halepli çocuklarımızın kolları, bacakları farklı farklı tara- taraflara paramparça bir şekilde gidiyorsa, bacılarımız, kardeşlerimiz çok adi bir şekilde katlediliyorsa, vallahi bizim dualara sarılarak, maddi manevi fedakarlıkları yaparak aynı şekilde onların da başına gelmesi için çabalamamız gerek.
En azından, en azından Rusya gibi, Amerika gibi savaşın içerisinde olduğunu resmi olarak bildiren ülkelere karşı yapılması gereken hangi boykot varsa en hızlı bir şekilde yapılması Müslümanların görevidir. Yanı başımızda içinde üç yüz elli dört yüz bin Müslümanın olmuş olduğu Halep şu an kuşatılmıştır. Ve bölgenin içerisinden bizlere mesaj atan insanlar belki on beş gün, belki yirmi günlük insanların yiyeceği olabilir. Ve bu yiyeceği de çok itidalli bir şekilde kullanmaktalar. Bir ay sonra eğer bu muhasara açılmazsa üç yüz elli dört yüz bin Müslüman ya kıtlıktan ya da bu adi zalimlerin bombardımanından dolayı ölecektir. Onun için yapılması gereken ne varsa Müslümanlar, bu sosyal medyayı kullanarak olur. Bu paramız da olur, bu davetimiz de olur, bu bir yerleri harekete geçirmek de olur. Ne olursa olsun yapmaktan geri durmayalım. Şam'ı düşürdüler, Hama'yı düşürdüler, Lazkiye'yi düşürdüler. Bari yanı başımızdaki Halep'i almasınlar. Bari oradaki Müslümanlara kucağımızı açalım. Oradaki Müslümanlara en güzel şekilde destek olmaya çalışalım. Geceleri Rabbimize karşı dualarımızı asla ve asla unutmayalım. Allah Azze ve Celle kardeşlik hukukunu gerçekleştirmeyi bizlere nasip etsin. Kardeşlerimizin yardımına koşmayı Allah Azze ve Celle bizlere nasip etsin. Rabbim ayaklarımızı din üzere sabit kılsın. Son nefesimize kadar kendisinin razı olmuş olduğu hal üzere devam etmeyi Rabbim hepimize nasip etsin. Subhanakallahumma bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.